Belediye Başkanı Burcu Köksal'ın Muhtarlar Derneği Başkanı'na siyaseti karıştın, seçim zamanı siyasete karıştın, o koltuğu bırak gibilerinden bir sözü olduğu iddia ediliyor. Ben böyle bir söz duymadım. Sadece haberlerde iddia üzerine yazıldı. Zafer, ne dersin bu konuda?
Ya şöyle, bu bir iddia gerçekten. Konuşmada kimse tarafından söylenmediğini biliyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Afyon Muhtarlar Derneği Başkanı, aynı zamanda Berberler Odası Başkanı, aynı zamanda Esnaf Kefalet Kooperatifi denetiminde üç yerde var Suat Bey. Suat Bey'le daha önce de Suat Uygur'la Zeybek döneminde Zeybek'in bir şeyi oldu, problemi oldu. Sonra parti müdahale etti, hallettiler yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir kesinlikle başkanın siyasi görüşü olmalı. Yani tarafsız diyemeyiz. Fakat burada anladığım kadarıyla Suat Uygur'un hepimizce bildiği bir duruşu var. Yani bu duruştan kastettiğim şu: Suat zaman zaman havalı, kimseyi tanımayan, hükmedebilen bir arkadaş. Bu kişilik meselesi uygundur. Bizim için bir sakıncası yoktur. Fakat bu tavırlarını eğer sergilediyse yine bununla ilgili Burcu Başkan böyle bir şey söylemiş olabilir mi? Sanmıyorum. Ama gördüğüm kadarıyla
Söylemiş, ben konuştum. Söylemiş.
tamam, ben bilmiyorum o yüzden hani birinci ağızdan teyit etmek için söyleyemiyorum.
Ben Suat Uygur'la konuştum.
Senin söylediğin gibi söylemiş. Muhtarları toplayıp, Afyon'daki muhtarları toplayıp Suat çağırmaması belediye başkanının seni tanımıyorum demesi gibi bir şey aslında. Öyle algılanması lazım. Yani seni tanımıyorum, sen kimsin demesi gibi bir şey. Ama bir derneği temsil ediyor. Burcu Başkan'ın bu şekilde hareket etmesi doğru mu yanlış mı tartışılır. Kesinlikle bu uzlaşılmaya gidilmesi lazım ama şunu görüyoruz ki Muhtarlar Derneği'nde de bazı muhtarların bu konuyu Burcu Hanım'a özellikle aksettirdiğini biliyoruz.
Evet.
Yani bu şunu gösteriyor. Muhtarlar Derneği çok kısa sürede kongreye gidecek anlaşılan.
Ben bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyebilir miyim? Müsaadenizle. Şimdi bu konuyla ilgili ben bir saat önce yaklaşık Suat Uygur'la telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Böyle bir şey var mı yok mu diye sordum kendisine. Var dedi. Ve bu şeyde Affel Otel'de gerçekleşmiş Burcu Köksal'la Suat Uygur'un görüşmesi.
Orada kendisine söylemiş. İstifa et demiş. Zaten bu habere de yansıttı biliyorsunuz. Haber de yapıldı bu konuyla ilgili. İstifa et demiş. Peki neden istifa edeyim? Sebep olarak da seni muhtarlar istemiyor demiş. O da nasıl istemez yani. Sonuçta ben bu derneğin, bu muhtarların, tüm muhtarların başıyım, başkanıyım. Yani böyle bir durum varsa eğer ben gerekirse demiş olağanüstü kongreye giderim. Gerekirse olağanüstü kongreye giderim. Tekrar seçim yapılır. Karşıma rakip olarak çıkmak isteyenler çıkar. Demokratik çerçeve içerisinde kim seçilirse o başkanlığını yürütür şeklinde. Bu şekilde yani istifa et baskısını kabul etmemiş Suat Uygur. Gerekirse hani benim normal bir olağan kongre sürem var. Fakat ben yine de madem muhtarlar beni istemiyor, olağanüstü kongreye de giderim. Buna da hazırım demiş yani Suat Uygur. Bu noktada hani az önce Zafer abi açık açık söyleyemedi ama şimdi burada Sayın Köksal'ın bu şekildeki tutumu bana göre yanlış. Neden yanlış? Sonuçta sen belediye başkanısın. Hizmetinle uğraş. Yani orada gidip Muhtarlar Derneği'yle, efendime söyleyeyim öbür tarafta sendikalarla, oradan buradan şuradan bu şekilde bir baskı, istifa et, çekil baskıları seçilmiş başkanlara yapılmış bir haksızlık diye düşünüyorum. Yani kimin partisi, şimdi şöyle Suat Uygur, herkesin bir partisi var. Evet, AK Parti'ye yakın olduğunu söyledi Zafer abi. AK Parti'ye yakın olabilir. Yakın diye istifa mı, baskı mı uygulamak lazım? Yani istifa mı etsin, ne olsun yani? Bu yanlış bir tutum. Ben bunu tasvip etmiyorum.
Ya bu tutumu zaten Şehitler ve Gaziler Derneği Başkanı İsmail Kumartaş'ta da tasvip etmedim. Zeybek istifa etmesini istedi. Hatırlıyorsun değil mi? Yani orada da tasvip etmedim.
Aynen ben de tasvip etmiyorum.
Orada da tasvip etmedim. Demokratik olarak eğer muhtarların böyle bir hali varsa, eğer Suat'ı sevmiyorlarsa
Hatta Zafer abi bölüyorum. O Kumartaşlı ile Sayın Zeybek tartışma yaptığı dönemde siyah çelenk meselesinde bizzat köşe yazarak, köşe yazısıyla Sayın Zeybek'i ben de uyarmıştım bu konuda.
abi tamam işte İsmail yine yerinde. Yani ne yapar? Üyeleri, yani burada zaten önemli olan şu, Afyon'da zaten 2 tane muhtar derneği vardı.
Bunları bir araya getirdik. Doğru mu? İki ayrı derneğimiz vardı bizim muhtarlar.
Vardı, daha önce vardı. Evet. Evet.
Şu anda bir araya getirildi. Siyasi olarak hükümet baskısıyla muhtarlar bir araya gelelim yoksa işimiz görülmez mantığıyla bugün muhtarlar madem böyle bir sıkıntıları vardı bunu Burcu Hanım'a söyleyeceklerine imza toplayıp olağanüstü kongreye gitsinler abi. Bu muhtarlar da biraz şey yani böyle hani tamam demokratik olarak seçiliyorlar ama biraz da çok böyle ne diyeyim hani Finlandiya için falan kullanıyoruz böyle çok şey liboş davranıyorlar.
Eyvallah.
Gerek yok. Yani
Seyircilerimizden de bu konuyla ilgili yorum geliyor arkadaşlar. Mustafa yanlış konuşuyor. Muhtarlar tarafsız olmalı, mahallesine hizmet etmesi gerekir diye düşünüyorum diyor.
Ben de birkaç cümle kurabilir miyim bu konuyla alakalı?
Tabii buyur.
Bir belediye başkanının belediye başkanı seçildikten sonra rozetini çıkarıp ne kadar bağımsız olması gerekiyorsa bir muhtarın muhtar seçildikten sonra da o kadar bağımsız olması gerekiyor. Yani şimdi burada yani tabii benimki biraz ütopik, yani Türkiye'de hani ütopik diye düşünüyorum ben. Şimdi muhtar belli bir siyasi partiyi öncelikli olarak algılarsa mahallesinde, yani soruyorum şimdi, mahallesinde başka partiye oy vermişleri tespit ettiği zaman onlara hizmet yapmayacak mı? Ya da herhangi bir şekilde ilgi göstermeyecek mi? Bu bir. İki, belediye başkanı, şimdi ben belediye başkanı açısından da bakıyorum. Belediye başkanı da bir kişi A partisindense, kendisi de C partisinden seçilmişse A partisindekine hizmet vermeyecek mi? Bu iki. Üçüncüye bakalım. Şimdi handikapa giriyoruz ya artık. Şimdi burada büyük bir sıkıntıya gireceğiz artık. Yani kendi kendini çekiyor. Sen A'sın, sen C'sin diyerekten birbirlerine hizmet sıkıntısı çektirecekler mi? Bunların hepsinin cevabı da hayır. Eğer şu andaki durum muhtarlarda böyle bir durum varsa, yani adı geçen muhtar, kendisini tanımıyorum ben. Yani hangi mahallede oturuyor? Hangi mahallede?
Dumlupınar'da yatıyor. Dumlupınar'da kalıyor.
Burmalı, Burmalı.
İkametgahı orada. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam şey mi?
Burmalı.
Burmalı değil mi?
Burmalı Mahallesi'nin muhtarı.
Yalnız ben de.
Ama kendisi Dumlupınar'da ikametgah ediyor.
Burmalı Mahallesi. Dumlupınar Mahallesi mi yoksa Burmalı mı?
Burmalı.
Burmalı, Burmalı.
Burmalı.
Dumlupınar dedim de o yüzden.
Burmali. Burmalı.
Anladım. Dumlupınar'da oturuyor, Burmalı Mahallesi muhtarı.
Evet.
Tamam. O zaman kendine oy verememiş bu aday yani. Bu öyle düşünüyorum.
Evet. <laughs> Ya bak şimdi dur Ali Osman.
Ne? Yani şimdi
Bir kavram kargaşasını kapatalım orada bak.
ben algılamadığım için.
Muhtarlar herhangi bir siyasi partiden aday olmaz.
Muhtarlar herhangi bir siyasi partiden aday olmaz. Muhtarlar gidip seçim kuruluna başvurur, listesiyle beraber oradan seçilir. Aslında muhtarların siyasi bir yapısı yoktur. Mahallenin bilinen, sevilen kişiler ne olur?
Abi
Buradaki sorun şu. Muhtarlarla alakalı değil. Muhtarlar Derneği Başkanı'nın siyasallaşmasıyla ilgili.
dernek başkanının siyasallaşmaması gerektiğini düşünüyoruz yani. Bu mevzu bu. Yani bu böyle olması abi, normalde olması gereken belki bu olan ne?
Peki,
Yani iki tarafta handikapa giriyor.
evet.
Yani bence Burcu Başkanım da hani sen siyasete bulaştın, senin bu işten çekilmen lazım diye bir cümle kurduysa bilmiyorum, bu iddia diyorsunuz. Yani ben zannetmiyorum böyle bir cümle kuracağım da. Yani eğer söylemişse zaten çok büyük bir yanlış. Sen de siyasetten geldin, sen de CHP adayıydın, belediye başkanı seçildin. O zaman senin de belediye başkanlığını bırakman lazım. Sen de siyasete bulaşmışsın deme hakkım var benim. Şimdi muhtar da aynı şekilde yani aynı şekilde siyasetten gelmişse, yani sen dedin ya Zafer abi şimdi muhtarın siyaseti olmaması gerekiyor dedin ya. Muhtar da siyasetten gelmişse seçildikten sonra da abi siyasetten geliyorsa onu da bırakması lazım. Senin dediğine göre söylüyorum ben. Ya böyle bir de
Yok yok. Üyelikleri devam ediyor.
Şimdi Zafer abi öyle bir şey diyorsun ki.
Siyasi parti üyelikleri devam ediyor.
yani üye muhtar o zaman.
Evet.
Üyesi muhtar. Yani AK Parti mahalle muhtarı.
Şimdi bakın. Şimdi <laughs> Zafer abi öyle bir şey diyorsun ki yani muhtarın siyaseti olmamalı. Evet. Şimdi Ali Osman o kadar güzel konuya temas etti ki yani dediği gibi o zaman Burcu Köksal da siyasetten geldi. Rozetini çıkartmadı. Siyaseten devam edecek. Burada yani yapılmaya çalışılan apaçık ortada. Niye bunu gevşetmeye çalışıyoruz ya da farklı konulara çekmeye çalışıyoruz?
Abi bak speküle ediyorsun. Bak bir dakika. Speküle ediyorsun olayı.
Ha.
Burcu Köksal Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş bir belediye başkanı.
Ne yapıyor? Evet.
Tamam mı? Suat Uygur'la ilk başta söyledim.
Evet.
Bakın Mehmet Zeybek'le de problem yaşadı dedim ben sana. Yani bu bak burada
Ya bakın ya abiciğim
Suat Uygur CHP ile problem yaşamıyor. Suat Uygur burada belediye başkanlarıyla problem yaşıyor.
kimle yaşıyor? Ha.
İlkinde de zaten hadsizliğindendi. Bunu konuyu açmak istemiyorum. Yine aynı şeyi yaptı muhtemelen. Yani Suat'ın karakteriyle ilgili bu.
Ya ne yapmış olabilir? Hayır. Hayır, konuyu ben sana anlattım başında. Ne demek yani oraya çağırmıyor, çağırıyor. Pardon. Afbel'deki muhtarları topluyor Burcu Köksal. Afbel Otel'de. Daha sonra Suat Uygur'u orada çekip bir odaya çekmiş ve orada istifa et demiş. Bu baskı değil de nedir yani?
Şimdi sen yani diyorsun ki muhtarlar istemiyor.
Ya belki şu
Niye istemiyorsa az önce kendi ağzınla söyledin. Madem muhtarlar istemiyor, bu bir dernek, imza toplarlar, yönetimi düşürürler. Suat Uygur'u da görevden almış olurlar. Bu kadar basit. Yani burada demek istediğim şu.
ya
Burada yapılanın yanlış olduğunu söylüyorum Burcu Köksal kanadından.
Abi Allah aşkına Afyon'da muhtarlar ne yapıyor bana bir söyleyin ya. Şu anda muhtarlar ne görev yapıyor?
tamam bak abi vardır.
Allah Allah, muhtarlar ne demek ne görev yapıyor abi?
Ben
Muhtarların onlarca görevi var, mahalleleri var.
tahminde bulunmak istiyorum. Yani bu konunun temel başlangıç noktasındaki tahmin. Yani bakın arkadaşlar, biz yorumcuyuz. Şu anda burada yorum yapıyoruz. Yani ben yorumumu söylüyorum. Burcu Köksal böyle bir şey demişse veyahut da işte adı geçen muhtar da siyasete girmişse, ki Burmalı'da diyorsunuz, şöyle bir şey de iddia edildi. Bakın şöyle bir şey de iddia edildi. Bu iddia da şuydu. Seçim öncesinin bir iki gün kala ya da bir gece öncesinde Burmalı Mahallesi'nde sözde, bakın iddia söylüyorum, sözde bu adı geçen muhtar AK Parti adına orada paket dağıtıldığı iddia ediliyor.
Ben ona cevap vereyim mi Ali Osman?
Dağıtıldı ya da bilmiyorum.
Ali Osman cevap vereyim mi?
Bir tane bir dakika ben cümlemi bitireyim ondan sonra. Muhtemelen bakın ben varsayımlar üzerine ve olasılığı yorumlarımı yapıyorum. Muhtemelen CHP'nin ekipleri diyelim ya da onların çalışma ekipleri de Burmalı Mahallesi'nde bununla karşılaştı. Ki bu söylendi ve böyle bir iddia da vardı. Dolayısıyla bu siyasete bulaşma veyahut da bulaşmama konusu Burcu Köksal'ın bu şekilde çıkmış olabilir diye düşünüyorum, bu bir. İkincisi, yani gene kendi yorumum. Bakın ben yorum yapıyorum ve varsayımlar üzerine konuşuyorum. Yani ben olasılıkları değerlendiriyorum. Olanı biteni anlatıyorum. Muhtarlar, şimdi herkes sevilecek diye bir durum yok. Yani beni herkes sevmeyebilir ama sevenim de var mesela. Sevenlerim beni seçmiş, ben Muhtar Derneği'nin başı olmuşum ama sevmeyenlerim de beni seçmemiş, oy vermemişler. Bu gibi durumda toplanan muhtarlar bir belediye başkanı Burcu Köksal'a bir serzenişte bulunmuş olabilirler. Burcu Köksal da yeni belediye başkanı olarak birçok kişiyle sosyalleşmek adına, sosyal belediyecilik adına veyahut da herhangi bir şekilde görev adletmiş de olabilir. Bilmiyorum bunu. Yani çekip de kenara ya bak böyle böyle istifa et, bak muhtarlar seni bana şikayet ediyor. Yani bu doğru değil gibi konuşmuş olabilir. Ama bunların hepsi de yanlış abi. Bence.
Evet, muhaliflere kelle koparırım diyen dernek başkanı istifa etmeli diyor. Kemal Baykara meslektaşımız, öyle bir yorum geldi. Demek ki dernek başkanı da böyle bir sözü sarf etmiş ki istifa etmeli diyor.
O iddia sahibi Kemal Baykara bunu iddia etmekle ispat etmekle mükellef. Yani bu ciddi bir konu. Siz Sait Bey o zaman şöyle yapın. Suat Uygur'u aslında bir bağlantı kurulabilirse kendi ağzından dinleyelim olmazsa. Ya da Sayın Köksal'ı bağlayalım. Sayın Burcu Köksal'ı.
Pazartesi günleri konuk almıyoruz Mustafa. Kendin biliyorsun. Bunu ancak Perşembe günü yapabiliriz.
Tamam. Okey.
Zaten Muhtarlar Dernek Başkanımız da şu anda bizi seyrediyor. Eğer yorum yaparak altyazıyla bize bildirirse biz kendisini de o şekilde de sözlerini yansıtmış, ekrana yansıtmış oluruz. Şu anda kendisi bizi seyrediyor zaten.
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Benim bahsettiğim konu Muhtar Derneği Başkanı Suat Uygur seçilmiş bir kişi. Burcu Köksal da seçilmiş bir kişi. Burcu Köksal'a nasıl ki sen CHP'lisin, CHP'ye hizmet etmişsin, çekil buradan, istifa et diyemeyeceğimiz gibi Muhtar Suat Uygur'a da, yani dernek başkanı Suat Uygur'a da seçilmiş bir kişi olarak kimse çekil buradan, sen AK Parti'ye hizmet etmişsin diyemez. Diyemez, etmişse bile. <clears throat> Ayrıca Ali Osman, seninle ilgili bu şey konusu var. Koli dağıtma AK Parti adına. Koli dağıtma konusu var. Şimdi bu konu Suat Uygur yaklaşık 10 yıldır muhtarlık yapıyor bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam. 10 yıl boyunca zaten orada muhtarlığın önünde gidersen zaten Yarım Elma da orada. Yarım Elma da farkındaysan valiliğin arkasında orada zaten devlet kanalıyla yani pardon devlet kanalıyla diyor, Yarım Elma ve muhtar Suat'ın o bulunduğu muhtarlık binasının olduğu cadde insanlarla doluyor. Geçmişsinizdir oradan çok kez. Ben geçtim, görüyordum. Orada sürekli bir dağıtım söz konusu. Yani ihtiyaç sahiplerine hem Yarım Elma Derneği, yani arka bahçesi var oranın, Yarım Elma Derneği'nin, hem de Suat Uygur orada zaten yıllardır garibanlara yardım eden birisi. Yani bu kadar tukaka ilan edilmesi burada yanlış. Oğlan, yani oğlan diyorum, bize yaşı yakın olduğu için bana hakikaten bazı konularda Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışan bir adam. Ben yakından tanıdığım için söylüyorum. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf var yani. Tamam, hataları, kusurları vardır
Ben
Ya Mustafa bak, Mustafa burada Suat'ın kimliğini, kişiliğini tartışmıyoruz.
mutlaka. Eyvallah. Ama
Yanlış yere gidiyorsun.
tamam işte, ama sonuçta şu.
Bugün Afyon'da abi bak bana şunu söyle. Sen mahallenin muhtarıyla kaç kere muhatap oldun 5 yıl içinde?
Kendi mahallemin muhtarıyla mı?
Evet.
Ya toplasam 5 kere filandır ya.
Ali Osman sana da soruyorum.
Hiç. Abi mahalle muhtarı bizim ya.
Sait Bey size de soruyorum. Arkadaş mahalle muhtarı diye bir kavram bir şeye yaramıyor. Şu anda tek yaptıkları şey polisle beraber icra sırasında ya da herhangi bir operasyon yapılacaksa yedi emin olarak gidiyorlar. Doğru mu? Bunun dışında yaptıkları bir şey var mı?
Yani muhtarlık bir işe yaramıyor mu muhtarlık deme? Yani oraya mı gelmeye çalışıyor?
Yaramıyor abi yani mahalle temsilcileri onlar iyi çalışıyor AK Parti'nin. Bence AK Parti'nin mahalle temsilcileri direkt muhtar atanmalı. Yani hiçbir şey yapmıyor.
Yok abi öyle bir şey o zaman.
Maaş bağlıyoruz. Yeşil pasaport veriyoruz. Silah taşıma ruhsatı veriyoruz. Afyon merkezdeki bir muhtarın silah taşıma ruhsatına ne ihtiyacı var ya? Tamam köyde dağda tamam. Yani tamamen bir şey doğuruyoruz. Kendi kendimize masa doğuruyoruz. Konum doğuruyoruz. Koltuk doğuruyoruz. Gerek yok.
Şimdi ne geldi aklıma biliyor musun Zafer abi? Kılıçdaroğlu bir dönem vaatler arasında demişti ya, muhtarlara özel kalem müdürü atayalım.
Buyur.
<laughs>
Evet.
Ve işsizlik problemini çözelim. Sen de diyorsun ki muhtarlıkları mı kaldıralım diyorsun.
Vallahi işe yaramayan her şeyi kaldıralım bence Mustafa.
Bu arada
Boşa istihdam, asgari ücret alıyorlar. Yeşil pasaport hakkı alıyorlar. Gerçi pasaportun bir değeri kalmadı Türkiye'de, yanlış anlamayın da.
Evet.
Yeşil pasaport bile şimdi vize alamıyor. Bir de yetmiyormuş gibi işte bilmem ne haklarına sahip oluyorlar. Ben hiçbir şey yapmıyorlar abi. Yaptıkları bir şey söyle bana. Yani muhtarların yaptığı bir şey söyle.
Şöyle ben söyleyeyim abi. Tamam, evet, biraz o konudan bakış açısından şey abi. Ama muhtarların da hakikaten bazı hele bazı muhtarların bir ilçe kadar büyük şeyleri olabiliyor, mahalleleri olabiliyor. Geniş bir alana sahipler. Yani muhtarların şu özelliği var Zafer abi. Yani tamam bir iş yapmıyor gibi gözükseler de hani mahallesinde elektrik kesiliyor, muhtardan biliniyor, muhtar aranıyor. Efendime söyleyeyim, yolunda asfaltında bir delik aşınma oluyor, muhtarı arıyorlar, onun çözmesini istiyorlar. Yani muhtarlık aslında bu yönden faydalı bir şey. Yani vatandaşla hizmet erkleri arasında bir köprü oluşturma açısından önemli bir birim. Yani evet, maaş noktasında eskiden maaşları yoktu muhtarların. AK Parti iktidarı maaş bağladı. Bir yöne güzel oldu. Diğer yandan baktığımızda da lüzumsuz oldu. Evet. Yani lüzumsuzdan kastımız şu, hani oraya verilen paralar bir başka bir alanda, daha önemli bir alanda değerlendirilebilir.
Ama diğer yandan baktığımızda da maaş alan bir muhtar daha şevkli, daha istekli çalışır. Hani mahallesine daha böyle bir üzerine titrer. Bilemiyorum yani bu tartışılabilir. Evet, tartışılabilir yani maaş konusu, muhtarların olup olmaması.
Abi, bu konuyla alakalı bir şey daha değinmek istiyorum da bu arada Burmalı Mahallesi muhtarını gerçekten tebrik ederim. Yani 25. yıla dönmüş, emekli olacak muhtarlıktan az kalmış yani. 5. dönem mi seçilmiş galiba. Şimdi ona baktım.
Öyle mi? Tam
Tebrik ederim. Bir yapı. Bu arada bu konularla alakalı, yani muhtarlıklarla alakalı bir de şöyle bir konu var. Yani belki de olayı tetikleyen noktalardan bir tanesi. Şimdi Muhtarlar Derneği'nin binasını belediyeden belediye boşaltılmasını istedi mi galiba? İstedi mi? Yani isteyecek ya da istedi. Bunu da şuna dayandırıyorlar. Bunu Burcu Köksal istiyormuş ve Burcu Köksal yapıyormuş gibi görülüyor ve bu konuları tetikliyor olabilecek bu ilerleyen zamanlarda ya da harbiden tetikliyor. Ama esasında konu şuradan geliyor. Yani Mehmet Zeybek zamanında Sayıştay raporuna göre belediye binası içerisinde herhangi bir derneğe belediyenin bir yer vermesi söz konusu değil. Bu konuyla alakalı bir eleştiri ve tebligat almış belediye. Bildiğim kadarıyla. Tenkit almış.
Gazeteciler Cemiyeti'nin de var. Gazeteciler Cemiyeti'nin de var.
Şimdi o farklı bak.
Belediye Gazeteciler Cemiyeti'ne de verdi.
Noktası var. Yani
Arkadaşlar bir saniyenizi rica edeceğim. O bina komple belediyenin değil ama onu dikkatinizi çekerim.
işte Muhtarlar Derneği'nin bulunduğu
Yani
Özel idare de var bu.
yer, Muhtarlar Derneği'nin bulunduğu yer belediyeye aitmiş. Yani bu konudan dolayı cemiyetinkini bilmiyorum.
Cemiyetin
Cemiyetinki değil. Cemiyetinki değil. Özel idare olarak biliyorum ama muhtarlar, yani cemiyet beni ilgilendirmiyor. Ben Muhtarlar Derneği'ni söylüyorum ve Sayıştay raporu.
Abi.
Şimdi Sayıştay'dan bir tenkit gelmiş. Demiş ki muhtar yani bir derneğe veremezsin diye bir tenkit gelmiş. Bu sebepten dolayı da Sayın Burcu Köksal ya tebliğ etti ya da tebliğ edecek bu konu. Bu da konuyu tetikleyecek yani ilerleyen zamanlarda bunu da konuşacağız. Onu o yüzden konuyla alakalı diyerekten burada söyleme gereği duydum.